20. Hı hı. Evet. Dur. Neler diyor seti dizeriz diyor.
20'a geldim 20'a. Tut o dedi.
Ha tek zaten.
<laughs>
Pazara düşerse çekeceğim yine ya.
Oha oha.
Çekeyim mi? Ah.
Şu reklam yapmasanız da delelim şunları ya. Yara gelelim.
Hani şey nerede? Batı Berk.
Ya oğlum bak seni delerim ha. Bekle lan. Ana.
Dur bakayım gel, geliyorum. Kahpe 35.
Kahve 35 online.
Kim var lan?
Kahve 35 online'da moruk.
<laughs>
Ee,
<laughs>
ama başka duymak istediğim bir şeyler varsa söyleyeyim kardeşim.
Seco geldim Seco. Aldım seni.
Ben bir düzenliyorum hemen.
Kahve 35 olduk ya. Vay be. Aga be.
Oğlum bunlar nasıl vuruyor amına koyayım?
Ortalığı kardeş, ortalığı karıştıran Memo yani.
Yapma.
Adamların bir şey dediği ettiği yok.
Evet, Seco.
Adamlara paso.
Hadi yapacak mıyım?
Adamlara paso ana bacı yapan da Memo. Ortalığı karıştıran da Memo. Adamlar söylüyor zaten yani.
Ananı sikeyim bu ne? Sakın B1 atlamayın.
B1 atla. Atla atla atla.
Tamam.
Tutsam sizi hadi lan.
Tamam geldi.
Toru düştüm oraya. Atak kırma verdim.
Geliyorum.
Çık oradan. Teklini aldım. Teklini aldım. Kafama gel. Gel gel gel. Okçu var. Bak. Mytrons mu nedir? Düşür şunu. Aldım bir toplu on. İçine atak kırma attım tekrar. Oyna kafamdalar. Bak kafamdaki okçuları oyna. Abi, manaya niye almamışım sağ tıka? Ha, şimdi aldım.
Ne oynuyor?
Oyna kafama oyna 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 oyna.
Anam.
Toru verdim tekrar. DB'si düştü. Justun Halit. DB Malis. Kes kes kes. Teklini alacağım. Dayan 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 dayan. Aldım teklini. Aldım bir on, aldım bir on, aldım bir on. Sesar'a dön. Sezar kafanda. DB'si düştü. Fazla girme, fazla girme. Aldım onu, çık oradan. Çık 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 çık. Tekli kürünü aldım. On şey tut, minor tut, minor minor minor.
Seco aldım onu.
Aldım bir on. Aldım. Düştün aman koyayım. Ton atma. Şunu şey teklesene. Şeker kan. Bir atak kırma attım oraya.
Kanka yok.
Aldım bir on. Şeker kan DB malisli. Şeker kan malisli. Teklini aldım. Teklini aldım. Tor verdim kafaya. Şey gelse keseriz burayı ya. Hızır gelse aldım bir on. Aldım bir on.
Teklimi aldım. Ton atsam abi.
Vallahi.
Attı ton. Attı on.
Ne var kardeş? Bana ne dersinler ya?
İkiye mi geçek?
İkiye atlayın abi. Şu şeyi sarı kaldırın. Bilo.
Neyi?
Hızır'a söyle sarı kaldırsın. Bu Vessa'yı atmış.
Yok. Yok.
Hani kimse kim gelecek başka? Gelen olursa çıkartırız. Hızır partide de zaten. Tamam. Gelsin.
Bilal gelsin derken Emir elin mi lan senin Bilal?
Ananı sikeyim lan.
Ozi'yi tut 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 tut.
Anne.
Çık geri çık çık çık.
Tamam bir tane PS
Sezar'ı tek 80'i patla DB'li. Malisli.
Hızır'ın Çar'la geleceğim ya canım.
Şort nerede?
Gel Hızır'ın sarla gel.
Vallahi yok.
Beyik at ton at ton at.
Seco neredesin Seco?
Ton at. Hızır'ın sar Maradona geçti ama.
Yok lan hazır bilgisayar değiştirdim. Oğlum çar ya.
Vessa'yı kaldır da moruk. Ben bir şey alayım bir dakika.
Bana crossfit.
Bir tane de Hera çekeyim.
Ne? Bana crossfit. Bir saniye canım. Evet. 8.000 lira ne lan?
Yazdım. 8 lira mı ne? Allah.
Geldim mi? Haydi. Ulan abi yine düşüyor ya amına.
Ha FBI arıyor seni. 8.000 lira ne amına koyduğum diyor.
Alo. İyi sen ne yapıyorsun? Tamam bekliyorum.
Hazır mıyız? Haydi.
Durum oğlum geliyoruz oğlum. Çarı ayarlıyoruz oğlum. Çok ayıp.
Of.
Niye? Niye küfür ettin aşk?
Yakışmadı Barış Özcan.
Uyarı mı almak istiyorsun? Allah Allah.
Anne. Tamam.
Evet.
Sece tut o ipneyi Sece.
Partiyi kim alıyor gençler?
Ben.
Verdim 80. Aman ya.
Ama
Aldım presini.
kürünü tutun açayım. B1'e attım.
Hop. Bu ne lan? Boş. Amına kodum.
Aldım teklini.
Kanka bir ton.
Kürünü aldım.
Ha. Orada.
Açtım. Gir. Kürünü aldım. Tekli 10K'nı aldım. Atak kırma attım kafama. Bendeler. Bas gel kafama. Hop! Öldük amına koyayım. Kalabalık ya.
Hop.
Her şey var amına. BP var. 2 at lan.
Kimi?
Hı?
Canımı toplarsam eğer bugün atlayacağım.
Dur ton da atayım sana. At ton hel atayım sana.
İşte ton atalım. Sıkıntı orada. Atladım ikiye. Evet. Gel gel diyen yavşak nerede? Gel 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 diyen bir tane yavşak vardı. Nerede o?
DB'li o. Terstesin. 2'deyiz biz.
Yok.
Bak şurada bir okçu geliyor bak.
Gel sağlı gel bak. Gel geri gel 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 gel.
Bebeğe 8.000 lira yaptım.
Şun şeyi tuttum. En arkadaki KDV'li kesebilir miyiz?
Keseriz.
Hadi git ona, git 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 git. Mage'ye dön.
Ottoman kapan.
DB'li. Mage DB'li. Atak kırma attım kafanı.
Şey at.
Kürünü aldım. Aldım bir on. Dayan. Dayan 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 dayan. Aldım bir on. Dön nothing. Çık orada mage çekti yine amına. Teklini aldım. Çık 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 çık. Bas test çık. Aldım bir on. Dayan. Kürüm bir alayım ben. Vay amına koyayım. Aldım teklimi. Aldım bir on. Ton at. <laughs> Yap patladı at biri. Atla biri. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayacağız abi. Batı bak gelse keseriz onları.
Batıberk doğuda.
O ne lan? 4 3 tane var gel.
Bahçeyi sulamaya mı gitti?
Ağaçmış.
Solda dispek var. Kes dispe sen ol.
Ağaç ağaç. Kılıç.
Teklini aldım. Ürünü. Hadi hazır. Torment. Teklini aldım. Teklini aldım. Çık oradan. Atak kırma attım arkana. En arkadaki şeyi tutsana. Tutamadım onu ya. Talı tutturacaktım da. Hop!
Hop hemşerim nereye?
Kalkan taktı kanka.
Kanka kalkan tak.
Ölmeden çık.
Eyvah eyvah.
Öldürmeden çıkmam ama.
Ölmeden aldım diyorsun. <laughs> Atla bire.
Bir mi?
Hı. Sezar. DB'si düştü. Malesi düştü. Kritik var mı Sercan? Şu talı keseceğiz.
Bitirmedi.
Bak geliyor. Gelişine vuracağının arkadan. Val var ya. Bekle soldan sol.
Ey.
Gitme oraya da ama. Çitin diğer tarafından dolaş.
Evet.
Git. Git şimdi tut.
Ruh hastası amına.
Sablıyım sablı. Kür.
Dur dur. Torna sen gerekirse.
Beni ağaca takıp.
Çok uzak ya ora.
Ne oğlum biri Sercan'a bak.
Gel geri Sercan. Kovalasınlar. Gel gel tepeye doğru çık.
Ruh hastasına gidiyorum.
Kovalasınlar ya. <laughs>
Kür atsana Sercan.
Açacağım kanka. Tut Ozi DB'li. Kes. Malisli. Teklini alacağım. Aldım teklini. Atak kırma attım kafana. Aldım bir on. Sezar DB'si düştü. En arkada bak Val var. Git ona doğru. Süperi geldi. Atamadım amına şeye git.
Hop öldüm. Amına.
Aldım onu. Town at. Town at. Attın mı?
Oğlum at. Oğlum.
Ha?
Niye ton atıyorsun lan?
Öleceğim çünkü.
Oo.
Ya.
Sercan git oğlum aşağı.
<laughs>
Sercan'ın oynayışa bir bak ya.
B1.
Bot gibi abi.
<laughs> Sakarım ağzına.
Ha, ha, ha yüzlük bot ha Sercan amına koyayım.
Amına.
<laughs>